Bir tırtılın dönüşüm hikayesi. Güneşli bir bahçede, yemyeşil bir yaprağın üzerinde küçücük beyaz bir yumurta duruyordu. İçinde çok özel bir sır saklıydı. Bir sabah yumurta cıt diye çatladı ve içinden minicik meraklı bir tırtıl çıktı. Bu tırtılın adı Benek'ti. Dünyaya merhaba dedi. Benek'in karnı çok açtı. Üzerinde durduğu lezzetli yaprağı yemeye başladı. Ham hom hom diye sesler çıkarıyordu. Yedikçe yedi, yedikçe büyüdü. Benek artık minicik bir tırtıl değildi. Kocaman ve güçlü bir tırtıl olmuştu. Bir gün Benek kendini çok uykulu hissetti. Esnedi ve büyük bir değişim için zamanın geldiğini anladı. Kendini daldan baş aşağı sarkıttı ve etrafına ipliklerden sıcacık bir ev ördü. Bu onun özel uyku tumuluydu. Buna koza denir. Benek kozanın içinde dinlenirken gizlice değişiyordu. Bu sihirli bir dönüşümdü. Dışarıda günler geçiyor, güneş parlıyor, yağmur yağıyordu. Sonunda bir gün koza sallanmaya başladı. Ufacık bir çatlaktan yepyeni bir şey dışarı çıkmaya çalışıyordu. Bu Benek'ti. Ama artık bir tırtıl değildi. O rengarenk kanatları olan güzel bir kelebeğe dönüşmüştü. Benek yeni kanatlarını çırptı ve gökyüzüne doğru uçtu. "Hoşça kal küçük yaprak, merhaba dünya" diye neşeyle seslendi. Yeni maceralar onu bekliyordu.
Yumurta çatlar, tırtıl çıkar. Merhaba dünya diye bakar. Ham ham hum minik tırtıl yaprak yer. Ham ham hum minik tırtıl büyüver. Koza örer uyur sessiz. Büyümeye başlar eşsiz. Çırp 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 kanat çırp, gökyüzüne kanat çırp. Uç uç kelebek, gökyüzüne yüksel sevinerek. Renkli kanatlar parlak, hoşça kal yaprak.
Çırp çırp çırp, kanat çırp, gökyüzüne kanat çırp. Uç uç kelebek, gökyüzüne yüksel sevinerek. Renkli kanatlar parlak, hoşça kal yaprak.
Hikayoyo.